Değerli dostlar, anneler, babalar, Adanalılar, nasıl keyifler? İyisiniz umarım. Şimdi her şeyin fiyatı uçtu gitti. Son 6 ayda özellikle inanılmaz bir zam furyası yaşadık değil mi? Allah herkese yardımcı olsun. Ben 4 ay evvel bir tane benzinli motor almıştım bahçe için. 790 liraya almışım. Şimdi baktım fiyatı 4 ayda 1280 lira olmuş. Yani zam oranını görüyorsunuz değil mi? Allah'ım hep yardımcımız olsun. Adana'da bazı esnaflar bu zamları vatandaşa yansıtmamaya çalışıyor. Bunlar böyle bir çaba, bir gayret içerisinde. Ben de onlara destek vermek istiyorum. Böyle 10 liranın altında karnımı doyurmaya çalışacağım bugün. Size öğünler göstereceğim. İlk durağım Orhan abinin yanına geldim. Orhan Şahin'in yanına. Böyle bir bakkal kardeşimiz. Dolmuşların, otobüslerin böyle geçtiği bir noktada, çarşının tam göbeğinde böyle işçi, esnaf kardeşlerimize böyle ilaçlar hazırlıyor. Böyle küçük dürümler. Ciciş ciciş böyle <laughs> dürümler hazırlıyor. Hadi ustamızın yanına geçelim. Bizi delirtsin. Dostlar bakın göstereyim. Burası Adana çarşı. Çarşıdayız. Şöyle çıkalım. Ya Allah bismillah. Havada mis. Bu arada Mart'ın 22'si bugün. Mart'ın 22'si 2022'deyiz dostlar. Kardeşim de bisikletle gidiyor. Yakışıklı ha, yakıyor bak. Gidiyor. Mekan ciciş, mekan otantik, Şahin Gıda Toptan Perakende. Selamünaleyküm. Kolay gelsin arkadaşlar, dostlar. Nasıl keyifler? Orhan abi nasılsın?
Sağ ol abi, nasılsın abi?
Çok şükür vallahi ben de iyiyim. Böyle emekçi gariban kardeşlere ekmekler, lokmalar hazırlıyorsun. Bize de bir tane şöyle ekmek hazırlarsan vallahi sevinirim.
Hazırlıyor abi.
Böyle yumurtam var, kaşarın var, salamın var, domates var, şurada bir de zeytin var mavi kabın içerisinde.
Evet. Aynen abi. Zeytin var abi. Evet abi şöyle.
Oo, bugün yeşil zeytin var. Geçen ben siyah zeytin yemiştim.
Evet.
Böyle sevenin çok ha. Buradan gelip geçerken hep böyle sana selam mı veriyorlar?
Evet abi.
Burası dolmuşların böyle döndüğü bir nokta. Herhalde Adana'daki bütün dolmuşlar buradan mı dönüyor?
Acı olsun değil mi abi?
Bana mı hazırlıyorsun bunu?
Acı olsun. Evet. Acı atayım.
Vallahi koy, acı acı koy. Oo. Şimdi bir yumurta koydun içerisine.
Evet, bir tane yumurta Kaşar.
Kaşar koyuyorsun. Ah, kaşar peynirine yapışıyor. Ve tost olmayacak bu. Isıtmayacaksın değil mi?
Yok. Tost makinamız olmadığı için.
O yok. Şimdi yeşil zeytin de koydun içerisine. Salam geldi. Allah Allah. Domates de ekliyorsun.
Domates de ekliyoruz abi.
Vallahi çok iyi. Çayın var mı peki?
Çay söyleriz abi.
He, çayla söyleyebiliyorsun dışarıdan.
Evet abi, bize afiyet olsun.
Oo, aleykümselam abi, hoş geldin.
Şöyle vereyim abi.
Genelde kimler geliyor Orhan abi?
Genellikle dolmuşlar.
Dolmuşlar tercih ediyor.
Dolmuşlar yiyor abi.
Burada tekstil atölyeleri, ayakkabı atölyeleri var.
Evet.
Onlardan da herhalde olur.
Evet. Onlardan da gelen oluyor.
İşçi kardeşlerimiz de yiyorlar.
Evet.
Bayrağımızı da asmışsın oraya, gururumuzu.
Evet. Bayrağımızı astık abi.
Burası bir bakkal dostlar böyle.
Evet.
Sabah kaça kadar bu hizmetin oluyor?
Abi ona kadar oluyor ya. Ondan sonra da şey yapmıyoruz abi ya.
Ondan sonra bitiyor artık.
Evet. Sen burada mı yiyeceksin?
Kahvaltı niyetine veriyoruz. Ben götüreceğim.
Tamam abi.
Götüreceğim.
Abi şu poşeti He abi.
Fiyatı 10 lira. Çok teşekkür ederim. Ellerine kollarına sağlık abim benim.
Afiyet olsun abi.
Dostlar, azlığımı aldım elime. Şimdi Ulu Cami'ye geldim. Ramazanoğlu Medresesi'ni şimdi biraz sonra size göstereceğim. Bir çay eşliğinde lokma yutacağım bakalım. Şimdi Mehmet abinin yanına geldik. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Nasıl keyifler? Bir çay içerim ya. Şöyle güzel demli bir çayınızı alırım.
Bir çay yap abime.
Mehmet abi nasılsın?
İyidir iyidir abi, sağ ol.
Yerin güzel ha. Hamam mı burası? Ne böyle?
Tarihi yerdir, güzel abi.
Tarihi yerdir. Allah'ına kurban.
Güzel yer abi he.
Memleket Küderi.
Memleket de Bingöl'üm.
Bingöl.
He.
Allah'ına kurban. Allah'ına kurban senin. Şöyle güzel davşan kanı doldur.
Sağ ol abi, sağ ol. Teşekkür ederim.
Kendimize gelek sabah.
Evet abi, ben kendime de dolduruyorum abi.
Kendine dolduruyorsun.
Evet, kendime de dolduruyorum.
Sen cansın can. Cansın.
Sağ ol, sağ ol abi. Sen de iç abi, güzel çayımızdır abi.
Sizler bizim... Tamam içeceğim. Şu benim.
Evet abi, buyurun efendim.
Şeker koyma bana. Şekersiz içecek. Zaten sen şeker gibi adamsın zaten.
Ben de şekersiz içerim abi. Sen de şeker gibisin.
<laughs>
Çok şükür abi.
Hadi bakalım. Çayımı aldım. Medreseye geçiyorum. Şuraya bakar mısınız ya? Ramazanoğulları Adana'da bir dönem böyle beylik kurmuşlar. Böyle güzel eserler bırakmışlar. Burası bir medrese. Eğitim verilen bir kurum. Hala bazı bölümleri açık. Güzel ortada bir şadırvanı var. Abi ben sana kamerayı vereyim. Şöyle geç karşıma abim. Mehmet abinin oğlu Orhan abi yardımcı oluyor. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Görüyor musun? Kaç lira biliyor musun?
Evet.
10 lira. Vallahi.
Adana gariban memleketi.
Adana gariban memleketi ya.
Evet.
Vallahi Adana gariban memleketi. Şunu babası oğluna vermez ya. Oy kuzum ya Allah bismillah. Hocam ben diyorum ki Allah sağlık sıhhat versin.
Evet. Amin.
Heh.
Amin abi.
Soğan ekmek de yenir.
Tabii.
Her işin başı sağlık. Şunun keyfi hiçbir yerde var mı ya?
Bizim kaçak abi.
Kaçak mı çayınız?
Bizim Bingöl'de Zazalar soğan için aspirin derler. Hayatta aspirin kullanmazlar.
O şifa, ilaç.
Soğan ekmek. İlaç. Doğal doğal ilaç.
Çok çok iyi. Ellerine sağlık. Ben seni çok fazla meşgul etmeyeceğim.
Sağ ol. Tamam abicim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Vallahi harika bir yerde çalışıyorsun ha bu arada.
Sağ ol, sağ ol.
Huzur.
Tamam, tamam mıyız abi?
Teşekkür ederim. Dostlar diğer mekana geçiyoruz.
Rica ederiz. Tamam abi.
Oy kuzum tokmak ya. Dostlar şimdi Ulu Cami'nin karşısında burası böyle tarihi bir yer. Bak kuşlar mışlar. Şimdi İbrahim abinin yanına gidiyorum. Bakın mekan nasıl? Tam böyle evlenme teklif edecek yer değil mi? İbrahim abi şuraya kız arkadaşını getireceksin. Burada evlenme teklif edeceksin.
Olabilir.
Vallahi güzel üstüne de börek yiyecekler.
Olabilir. Hoş geldin.
<laughs> Nasıl keyifler?
İyi çok şükür.
Ya şu maskeye çıkar yüzünü görek bir ya. Şöyle indir azıcık indir yüzünü görek.
Ya maske.
Bak adam genç ya. Biraz önce sohbet ettik, ben de 27 yaşındayım diyor. <laughs> Geceleri saymazsan 27 mi?
27. Yok 37.
<laughs> 30.
37. 37. 37.
Maşallah. Şimdi sende su böreği var.
Evet. Su böreğimiz var. Kaşarlı. Kendi imalatımız. Kendim yapıyorum.
Kendi imalatın. Bunu Adana'yı bununla tanıdılar ha, bu börekle.
Adana bu işte.
Adana'yı tanıtan böreklerden bir tanesi. Bana şöyle 10 liralık versene.
Vereyim hemen.
Torpil marpil yapma ama bana ha.
Tamam.
Hakkı neyse onu ver. 10 liralık ver.
Tamam veriyorum.
Oy kuzum ver. Böyle kaşar var içerisinde. Değil mi? Kaşar peyniri mi?
Kaşarlı tabii. Kaşar peyniri.
Tek çeşit mi kullanıyorsun?
Tek çeşit kaşar.
Tek çeşit kaşar kullanıyorsun.
Çekimini.
Of.
Çek. Kendi imalatım.
Sündü baba, sündü.
Kendi imalatım. 35 senelik mesleğim.
35 sene evvel bu börek var mıydı peki?
Vardı abi.
Vardı değil mi?
Var.
Yanında ne veriyorsun? Bak hele bir iki tane üzerine turşu koy.
Turşu.
Koy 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 koy.
Turşu.
Oy kuzum.
Afiyet olsun.
Babacığım hoş geldin. Babam eski cönlerden ha. Bak hele şu gözler yakıyor. Allah'ına kurbanım senin.
Arada bir bura yaş.
Sen de 35 mi yaş kaç? Yaş 25 mi 35 mi? İbrahim abi 37 diyor yaşım diyor.
Benim yaş 67.
<laughs> Ey maşallah.
Burada doğduk, bu mahallede doğduk, mahallede yaşıyoruz.
Şöyle şimdi şunu şuraya koyayım. İbrahim abi ikinci porsiyonu hazırladı. Siz de esnafsınız burada herhalde.
Ben bakkalım ben.
Bakkalsınız. Vay be, bakkal önlüğü değil mi bu? Eskiden böyle işte bak mesleğe duyulan saygı değil mi?
Tabii.
Allah'ım size sağlık sıhhat versin. Dostlar şunu müsaadenizle başlıyorum. Oy kuzum. <laughs> Oy kuzum oy. İbrahim abi.
Efendim abi. Müşteri.
Ne yağ kullanıyorsun buna?
Bitkisel yağ.
Bitkisel yağ kullanıyorsun. Tereyağı koyuyor mu?
Marga şey de var. Tereyağı da var.
Tereyağı mı?
Evet.
Hayırlı işler sağ olun.
Babacığım hayırlı işler bakkal abi. Kendine dikkat et.
Tereyağı kullanıyoruz. Karışım.
Karışım.
Biskin yağına tereyağını karıştırıyoruz. İkisini karıştırıyoruz.
Of of. O zaman bu lezzetler ortaya mı çıkıyor?
Bütün lezzetler ortaya çıkıyor.
Şuna süs biberini alamadım.
Biberi de afiyet olsun.
Şunu aldım mı daha kurşunlar işlemez ha bize.
Yok.
Oy.
Afiyet olsun.
35 yıldır buradasın.
Yok, burada değilim. Başka yerlerdeydim de 12 seneden beri buradayım.
He.
12 seneden beri bu caddedeyim.
12 senedir buradasın.
Bu sokak buradayım ben.
İbrahim abi herkes tanır o zaman.
Tanır. Bu büyük saat ben hep tanırım.
Of dostlar, bunu muhtemelen Ramazan ayında izleyecekler, tamam mı?
Ramazan ayında ben yokum yalnız.
Sen yoksun. Sen yerin basit ama Ulu Camii'nin bakın kapısı Kızılay Caddesi üzerine gelin.
Ramazan bayramda sonra. Ulu Cami. Kızılay Caddesi Ulu Cami. Ulu Cami'ye geldiniz mi Börekçi İbrahim'i bulacaksınız orada.
İbrahim abi sizi delirtsin, sizi kudurtsun. Oy.
Geleceksiniz, bulacaksınız Börekçi İbrahim'i.
Kilosu kaç lira?
70 lira. Porsiyon 15 lira.
Heh, biz 10 liralık aldık. Ama 10 lirada iş görür ya.
Görüyor, görür, görür.
Ya her şeyin fiyatı uçtu gitti İbrahim abi, sen nasıl bu fiyatları vereceksin?
Önemli değil.
Nasıl olacak bu iş?
Ya işte ben kendim yaptığım için bir oradan biraz kurtarıyorum.
Oradan kurtarıyor. Oy kuzum şuna bak hele.
Yoksa dışarıdan alsan bir kilo peynirin kilosu 80 lira oldu.
İmkansız. Öf.
Ama önemli değil bizim için. Allah'a kurban olayım. Allah bizim rızkımızı gönderiyor.
İnşallah sizler çalışkan insanlarsınız.
İstediği kadar zam gelsin. Önemli değil.
Bugünler geçer ya.
Geçer abi.
Geçmeyecek mi? Ellerine kollarına sağlık.
Ya şey yap, sen söyle.
Heh.
Hep stokçu bunlara. Kara borsa hep ya.
Stokçu mu diyorsun?
Kara borsa.
<laughs> Hayırlısı bakalım. Hadi görüşürüz.
Kara borsa.
Abzer abi kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasıl keyifler?
Keyifler iyiydi, idare ediyor ha.
Allah'ım bundan geri koymasın de.
Çok şükür Allah ne verse hayırlısı versin, kısmet neyse odur.
Oo. Heh. Mekan güzel. Büyük saat önü hemen burada çarşıdayız.
Evet.
Abzer abi kaç yıl oldu sen bu işi yapıyorsun?
50 sene oldu abim be.
50 senedir kışları salep satıyorsun. Yazın ne yapıyorsun?
Yaz ne bici satıyorum.
Bicicisin. Yazın nerede duruyorsun?
Ya aynı buradayım.
Buradasın.
Buralardayım ha.
Of. Tamam bak Edip Usta, Ciğerci Edip'in, Ciğerci Mehmet abinin yolu üzerinde.
Ha, diğer
Şurada da bir güzellik göstereyim mi size bak.
Çarşı hamamdı.
Oy kuzum, büyük saatimizin önünde.
Büyük saatin önündeyim diyor. Büyük saatin önündeyim.
Kaç lira oldu salep?
5 lira veriyorum oğlum, ne yap?
5 lira. Sen Allah'ına kurbanım.
He, boş ver.
Memleket neresi?
Memleket Adıyaman Çelikan.
Adıyaman Çelikan'la.
He, Çelikanlıyım.
Adana var ya, bu yüzden güzel ha.
He, o bu yüzünden de ne yüzünden?
Abuzer abi bir tane salep vereceğim.
Her yüzünden.
Her Adıyamanlı gelmiş, Mardinli gelmiş. Sen nerelisin abi?
Ben Kahraman Erzurum.
Kahraman Erzurum. <laughs> Ben de muhteşem Adanalıyım.
Ne güzel, memnun oldum.
<laughs> Ne güzel.
He, memnun oldum baba.
Gelmiş buraya Adıyamanlı, Erzurumlu, Erzincanlı, Mardinli, Muşlu, Aladağlı.
İşte ne her birimiz.
Bu Adana güzelleşmiş. Bunların sayesinde
Artık Adanalı olduk ya.
He valla Adanalıyız abi, ekmeğimiz burada.
hepimiz Adana. Ekmen neredeyse.
Ekmeğimiz neredeyse oradayız.
He valla.
Bak hele bıyıklar yakıyor ha. Ya annem dedi ki yaşlıktan değil.
Yaşlılık ya.
Benim çıkmadı bıyık.
Yaşlılıktan.
Bak görüyorsun tek tük. Çıkmadı. Sakızı çok çiğnedim. Dedi ki annem oğlum şu sakızı çiğneme. Bıyığın çıkmaz dedi. Çiğnedik çıkmadı.
Allah Allah.
Sen de yer sakızı çiğneseydin.
O nasıl? Şey mi şu yayla sakızı.
O yerden çıkıyor tabi.
Oy onlar elimize geçmedi.
Ondan çiğneseydin böyle olurdun.
Onlar ele geçmedi.
O öyle eskiden vardı bizim şeyde.
Değil mi Abuzer abi?
Tabii yayla.
Dostlar şunu.
Yani şimdi sen kalkıp da normal sakız çiğnersen
Şimdi yok.
<laughs>
sakalı tuttuğuna dua et.
O eskiden bizim köye dağlar gider biz yapar ki o kengel şey Bakanda ne
Oy kuzum şuna bak hele ya. Dostlar Müsaadenizle şunu da içiyorum.
Değil mi abi?
Tabii her tarafta biz gittiğimiz yolda şişelere doldurmuşlardı, satıyorlardı.
Aynen öyle. Şimdi ne?
He. Şimdi yok.
Hadi hayırlı işler.
Sağ ol babam. Kahraman Erzurumlu, kendine dikkat et.
Şimdi her şey. He.
<laughs> Abuzer abi nereden alıyorsun?
Erzurum'a gitme vallahi. Soğuk var.
Salebi nasıl yapıyorsun?
Sadece sütü var, şekeri var. Yani işte biraz nişasta katılıyor.
Çok pahalanmış ha bu. Gerçek salep mi kullanıyorsun?
Vallahi her şey bağlı, her şey bağlı.
Gerçek salep mi kullanıyorsun?
Gerçek her şey ben de sahteyim.
2000 lira olmuş ha kilosu.
Ha vallahi 2 milyon 1 milyon neydi? 2 milyon oldu.
Heh, 2000 olmuş.
Hiçbir şey almıyor hiç. Bir de katmasan yenmez, o da sade süt olmaz.
Şimdi vallahi şunu da içek. Keyfimiz yerine gelsin ya.
Yine çok şükür ben yazın fazla alıyorum.
Hı.
Biraz benden daha fazla alıyorum.
Elinde stok var.
Ha, elimde var biraz. 5-6 kilo aldım.
Hayırlısı olsun.
O zaman 300 liraydı falan.
Hayırlısı olsun. Heh. Geçen sene mi?
Geçen sene bir arkadaş getirdi Maraş'ta her zaman bu da toptancına veriyor.
Hı hı.
Ben en oradan alıyorum.
Allah Allah.
Yoksa buradakiler şimdi alamam. 2 milyon, 1,5 milyon aşağı yok.
Vallahi. Çok teşekkür ederim.
Ha, hadi.
Eline koluna sağlık.
Sağ ol, afiyet olsun.
Allah'ım sana sağlık sıhhat versin. Bak.
Teşekkür ederim. Allah size
Mekan ciciş ya. Mekan titiz. Adam hasta ya.
Oo.
Şu ne? Kolluklar ne bu?
Bu kuluklar, bu kuluklar masa şire olmasın.
Bak hele bunlar eski adamlarsınız ha siz. Ya ya.
Bir aşırı gibi görünüyorum. Ben temiz olsun.
Baksana mekanı. Koy kuzum. Allah'ım size sağlık sıhhat versin. <laughs> Dostlar, salebi içtik. Şimdi büyük saatin arkasında çarşıda, Kazancılar Çarşısı'nda bol kepçeye geldim. Burada da bir çorba içeceğiz. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam, hoş geldin abim.
Ali abi nasıl keyifler? Allah'ınıza kurbanım. Bunlar eski esnaflar. Eski esnaflar. Sonuna mı yetiştik? Bitiyor mu çorba?
Evet, bu saatte de bitiyor.
Sona kalan dona kalmasın ha.
Bu saatte de bitiyor.
<laughs> Bitiyor mu? Bana bir tane karışık yapar mısın? Mercimek var, bir de tavuk var sende bildiğim kadarıyla.
Doğrudur abi.
Peki sabah çorbam var. Öğleden sonra gelsek ne yiyeceğiz?
Yemek var saat 11'de başlıyoruz bitiyor.
He, asıl yemeklerin, ana yemeklerin çıkıyor.
Evet.
Sabah böyle esnaf işçi kardeşlerimize çorbalar hazırlıyoruz. Kaç lira oldu çorba?
10 lira abicim saat.
10 lira. Çok güzel. Allah'ım bin bereket versin. Bu da tavuk çorbası. Ama <laughs> olsun.
Sonuna geldik.
Olsun, olsun, olsun. Kaç yıl oldu Ali abi bu işte?
35 yıl oldu abi.
Bak hele hiç göstermiyor. Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz ya? Gece böyle yağlar mı sürüp yatıyorsun? Bak.
Sarımsak alır mısınız?
Oo, hem ikisinden de koysana şöyle ağzımız yüzümüz koksun. Desinler ki bunlar paraya kıymış. Yemek yemiş dışarıda böyle yemek yemiş, çorba içmiş desinler bak. Oy kuzum. Oy kuzum.
Zeki Bey, Zeki Bey abime.
Şöyle ben geçiyorum. Gel Ahmetciğim, sen bana kameraman olursan sevinirim. Yakışıklı Ahmet'im, ismi güzel Ahmet'im.
Şimdi oo.
Mis gibi çorbalardayız.
Kimler geliyor genelde? Müşteriler kimler Ali abi?
Müşterimiz, her türlü müşteri, esnaflarımız geliyor, memurlarımız geliyor, bankacılar.
Kısmet, rızk.
Kaymakam, evet, her yerden.
Hiç kimin geleceği belli olmaz.
Evet, esnaf işi bırak.
Çorba bizim Türkiye'nin buluşma noktası.
Evet, evet.
Milletvekili de içer, öğretmen de içer, kapıcı da içer, hepsi.
Doğrudur.
Oy kuzum Ahmet bak gel gel.
Evet.
Gel Ahmet bak. İlaç ilaç. Bunlar Merem. Ahmet sen de içiyor mu?
Evet abi.
Çorba mı seversin? Mercimek mi tavuk mu?
Valla fark etmez, ikisi de güzel abi.
Şimdi bunu belki yadırgayacaklar. Adana'da, Tarsus'ta, Mersin'de sizin gibi ustalar var, böyle karıştırıyorlar. Mercimekle tavuğu karıştırıyorlar. Bir denesinler. Şehirlerinde bulabilirler mi bilmiyorum ama ya da Adana'ya gelsinler, denesinler, tamam mı? Neresi burası anlat bakayım Ahmet.
Efendim abi.
Nasıl bulacaklar sizin burayı, dükkanı?
Ahmet Büyük Saat civarı de.
Heh.
Bir saat civarı.
Kendi derdi, kendi der.
Kazancı çarşısı.
<laughs> Kazancılar içerisinde içine gelsin de. Siz onlar delirtin, tamam mı? Aklını alın. Koşsunlar böyle. Of, yo bak gel. Gel gel Ahmet bak şuna, olaya bak. Bunu yapıyor musun sen böyle bak. Ekmeği şu kopartacağım. Tuttun. İçinde böyle döndüreceğim. Başın dönecek bak böyle. Oh, oh. Çok iyi bak şu yeşiller ne biliyor musun? Bunlar antibiyotik. Bunlar doğal antibiyotik. Çok çok iyi. Şöyle bir de zehrimi alak. Oy kuzum. Daha kurşun murşun işlemez. Ali abi eline koluna sağlık. Babam hayırlı işler olsun. Of harika. Teşekkür ederim Ahmet'im benim. Dostlar şimdi videoyu bitireceğim. En son sandıkçı Yaşar abinin yanına geldim.
Merhaba, aleykümselam.
Selamünaleyküm. Yaşar abi sen ne yiyorsun, ne içiyorsun ya?
Merhaba. Bak gördün mü?
Günden güne gençleşiyor bu adam maşallah diyeyim.
Bol bol, bol bol su içiyorum, meyve yiyorum.
Ne yapıyorsun?
Bol bol su içip meyve yiyorum.
Heh, ya sağlıklı yaşamın sırrı bu.
He. Evet doğrudur.
Vallahi Allah'ım sizlere sağlık sıhhat versin.
Sağ ol.
Siz genç kalın ki biz de genç kalalım ya. Siz...
Vallahi şimdi sen takdir ettim. Adana Demirsporlu.
<laughs> Dostlar şöyle göstereyim.
Vallahi bravo. He ya.
Adana Demirspor bizim gururumuz ya.
Evet ya.
Gururumuz. Yaşar abi senin şu sandığı bir göstersene bana. Sihirli sandığını.
He öyle mi yapar?
Kilitli hangisiydi o?
Nerede gördün sen onu?
Ya ben seni çektim hatırlıyor muyum?
Lan.
Milli yiyiciyle geldik. Sen meşhursun.
Ha. He bu o ya.
Heh. <laughs> Bak unutuyorsun, unutuyorsun.
He ya.
Hadi şu sandığı göster bana.
Doğru. Yok unutmadım da diyorum bu tanıyorum ama nerede çıkaramadım.
Bak şimdi Yaşar abinin bura ilginç. Böyle çeyiz sandıkları satıyor aslında.
Evet evet. Kitapta falan hep yayınlandı.
He he meşhursun sen ya.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kardeşim benim. Bak şimdi Yaşar abinin böyle hatıra sandıkları da var. İçerisine takı koyabilirler isteyenler.
Böyle cici sandıklar var. Yalnız bu sandığın bir özelliği var. Açması biraz sıkıntılı.
Sen kime izah edip anlatayım ben bu yakışıklıyı bir göreyim bayım ya.
Şöyle mi? <laughs> Gördüm. Çekiyorum çekiyorum, sen devam et gel.
Hayır, o kişiyi ben bir göremem mi?
Yok, sen şimdi burada nasıl olacaksın bir tarafta? Hem burada olacaksın hem burada. Olmaz, yetişemezsin. O kadar hızlı değilsin. <laughs> Hadi aç bakayım şimdi. Ya Allah bismillah.
Tamam bak, buradan böyle aşağıya kendimize doğru çekiyoruz.
Şimdi bak olaya bakın arkadaşlar. Çektik.
Bunu buradan çıkarttık.
Çıkarttık. Anahtar.
Anahtarımızı alalım. Anahtarı buraya koymuş. Anahtarın yeri bura.
Heh, dur, en baştan başlıyoruz. Tamam.
Anahtar.
Şimdi gitti.
<laughs> Aldık.
<laughs> Aldın. Oradan bir anahtar çıktı.
Sonra bunu böyle
Şimdi bak, olay bitmiyor ama arkadaşlar, daha açılmadı bak.
aşağıya kaydırdım.
Aşağı kaydırdım.
Şifreyi esas bulacağız.
Heh,
Bilebiliyor musun? Bilemezsin ki.
şifreyi bilmiyorum vallahi. Ne bunun şifresi?
Bunu yapan bilir.
Bak.
Satan bilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sayacağız. <laughs> Allah Allah bak.
Heh. Bak gördün mü? Şifre demek ki 6'daymış.
Şeytanın aklına gelmeyecek işler ya. 6'da.
Unutma, bakan seyreden.
Heh, tamam.
Sağ tarafı açtık. Aa vallahi boş çıktı.
Açtık. Bu kadar. Allah.
Sahibi alıp doldurup eşler, bayanları kullanacak bunu.
<laughs>
Bunu alınca uğur, kısmet, şans kutusu kabul edelim.
Heh.
Altınlar, gümüşler, paralar.
Sağlık olsun içinde ya. Altını altını boş ver.
İçinde de sağlık, içinde de sağlık olsun, sıhhat olsun, uzun ömür olsun.
Sağlık da olsun. Ağız tadı olsun.
Amin.
Ağız tadı olsun.
Ha!
Aman aman dikkat. Kaza oluyordu.
Evet. Evet.
Yaşar abim ellerine sağlık.
Artık sağ ol, kapatıyoruz.
Allah'ım sana sağlık sıhhat versin. Kaç lira bu böyle?
Geriye doğru dönüyoruz. Bunun eski fiyatlar 200 lira ama evet, ölçüsü büyük bunun.
200 lira. Hediye için güzel bir şey dostlar. Gelirseniz Kazancılar Çarşısı'nda Yaşar abiyle bulun.
Evet. Yani evet.
Eski esnaflar bunlar.
Sandıkçı Yaşar.
Sandıkçı Yaşar dediniz mi herkes bilir.
Evet. Türkiye tanıyor maşallah.
Dostlar şifayla kalın. Bakın güzel bir gün geçirdik. 10 lira altında da Adana'da <laughs> şöyle kamerayı çevireyim. 10 lira altında hala bir şeyler var.
Kardeş ben gidiyorum.
Hala bir şeyler var. Bu serinin inşallah ikincisi de gelecek. Kendinize iyi bakın. Şifayla kalın bak, şifayla kalın. Ne dedik? Allah ağız tadı versin. Kardeşim benim. Hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Görüşeceğiz.
Hadi güle güle. Hoşça kalın. Sağ